Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı şeyler deneyeceğimiz bir video ile karşınızdayım. Bugün farklı farklı cipsler deneyeceğiz ki ben cips çok severim. Market raflarında ve internette bulduğum farklı cipsleri aldım. Eğer siz de benimki kadar heyecanlıysanız hemen videoya geçelim. Fakat öncesinde küçük bir ricam var. Bildiğiniz üzere küçük bir kanalız ama yavaş yavaş büyüyoruz. Destekleriniz benim için çok önemli. Eğer bana destek olmak isterseniz lütfen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Tamam, şimdi denemeye geçebiliriz. Nereden başlayalım? Bence şöyle baştan bir başlayalım. Burada yurt dışında satılıyor bu arada bunlar. Yurt dışından getiren bir sayfa vardı. Oradan sipariş verdim. Doritos'un Flamin' Hot aromalı ve aynı zamanda lime'lı bir cipsi var. Şöyle minik boy. Bence bu minik boylar denememiz için yeterli olacak. Paketi şöyle bir yakından göstermek istiyorum size. Normalde klasik Doritos gibi üçgen üçgen olması gerekiyor ama zannediyorum ki kargoda kırıldılar. Şimdi açıp bakacağız. Yani evet, sağlamı yok galiba arasında. Genelde kırılmışlar ama çok bir şey fark etmeyecek diye düşünüyorum. Şimdi tadıyorum. Oo, çok da acıymış. İnanılmaz acı. <clears throat> Türkiye'deki acılı cipsler bunun yanında halt etmiş. Gerçekten bayağı acı. Şunu söylemek istiyorum. Hani bu lime yazıyor ya. İlk başta ağzınıza attığınızda bir ekşilik geliyor. Sonrasında o acılık vuruyor. Değişik olmuş ama bildiğim kadarıyla da yani internette yazılanları okuduğumda falan hep şey diyorlar. Bu Flamin' Hot zaten acı aromalıymış. Yani olayı acılıkmış. Dolayısıyla beğenmedim diyemem. Ama benim pek damak tadıma hitap etmiyor çünkü ben acı ürünleri çok sevmiyorum. Ben daha tatlı ürünler, daha böyle yenilebilir baharatlı ürünleri seviyorum. Çok aman aman beğenmedim. Acı sevenler ve hafif bir ekşilik arayanlar bence bunu çok sever. Çok benlik bir ürün değil. Yani o kadar çok acı var ki gerçekten tat alamıyorum neredeyse. O baharatın kendi tadını alamıyorum. 10 üzerinden 4 puan veririm ben bu cipse. Ama fazlasını benden alamaz. Acı seven birinden 10 bile alabilir. Yine şöyle şuradan devam edelim. Burada da Cheetos'un Flamin' Hot aromalı cipsi var. Zannediyorum ki bu Flamin' Hot olayı ilk Cheetos'tan çıkmıştı. Yani orijinali buydu. Sonrasında işte böyle lime'lısını falan filan yaptılar. Şöyle size yakından bir göstereyim. Paketi bu şekilde. Şimdi bir tadıyorum. Bu da çok acı. Bunda öncesinde bu acı gelmeden ağzınıza bir tatlı bir baharat tadı geliyor. Onu beğendim ama yine arkasından o acı vuruyor. Onun haricinde bir şey diyemeyeceğim. İşte yani güzel. 10 üzerinden 6 puan verilebilir. Şöyle şurada hem peynirli hem de soğanlı. Şöyle bu uzun cipsi gerçekten çok merak ediyorum. Birlikte bir açalım. Her yeri kırıntı yaptık.
Şöyle bir göstereyim. Uzun uzun, hiç de kırılmamışlar bu arada. Yani bu kadar hassas bir şey normalde çabuk kırılır. Hatta aralarında hiç kırık yok yani, öyle söyleyeyim. Şöyle uzun uzun cipsler. Şu paketini de bir yakından göstereyim. Böyle uzun uzun kağıt gibi, beğendim. İşte cips bu. Bu değil. Ben çok beğendim bunu. Yemesi çok eğlenceli. Şekli böyle olduğu için. Tadı da güzel. Pringles'ın bu yeşil olanı var ya, aynı yani tatları. Tekrar alırım. 10 üzerinden 9 puan veririm. Burada kaldı 3 tane cipsimiz. Şöyle şuradan açalım. Şöyle yakından bakın. Yine bu da Flamin' Hot aromalı Doritos'un bir cipsi. Bu da çok çok acı bir cipse benziyor. Bakalım. Koku olarak yani bilmiyorum, bir koku alamadım açıkçası. Şöyle göstereyim. Dudaklarım yandı. Ya bu zehir ya. Yemezsin bunu yani. Acı çekmek istiyorsan yersin. Acı çekmek istiyorsan da cips yemezsin zaten. Yani hani cips anlamsız bir acı çektiriyor. Gerçekten hiç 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 beğenmedim. Zaten baksanıza kıpkırmızı yani, belli oluyor ne kadar acı oldu. Hiç güzel değil. Benim buna 10 üzerinden puanım 1. Cips bu, anladın mı? Birazcık bir tadı olur. Bir alttan alttan baharat tadı gelir. Türkiye'de de var acı cipsler. Hatta aralarından sevdiğim bile var. Ama hani cips tadı var yani. Hani bununki gibi sırf acı yemiyorsunuz yani. Cips de benim hassas noktamdır. O yüzden ekstra sinirlendim. Her neyse, Cheetos'un yine şöyle son olarak Flamin' Hot aromalı, yine lime'lı bir cipsi var burada. Şöyle size yakından bir göstereyim. Şöyle bir tane alıyorum. Mesela şu an bunda önden bir ekşilik geliyor. Sonra arkasından bir baharat tadı geliyor. Ve sonrasında da hafif bir acılık geliyor. Abartı bir acı yok. İşte bu güzel mesela, bu yenir. Ama bu yenmez. Beğendim. Bu Flamin' Hot aroması bence bu cipste çok güzel olmuş. Diğerlerinde çok olmamış diye düşünüyorum. Buna 10 üzerinden 7 veririm. Güzel, beğendim. Ve gelelim buradaki son cipsimize. Pirinçten yapıldığı için daha sağlıklı. Çok fazla inceymiş galiba. Şimdi göreceğiz. Ve pesto sosluymuş. Pesto sosu makarnada severim. Bakalım cipste nasıl olmuş. Şöyle size yakından göstereyim. Bu arada Türkiye'de satışı var bunun. Açıyorum. Bir tane aldım şöyle. Bayağı ince, kağıt gibi. Yani şu kabarcıklara bakmayın. Şöyle düz bir tanesini bulayım. Şöyle kağıt gibi. İncecik yapmışlar. Tam cips gibi. Pesto kokusu da geliyor bu arada.
Bu eti gonglar var ya, onun sanki üzerine pesto sosu dökülmüş ve daha incesiymiş gibi. Keza öyle. Yani hani kafanızda canlandırmak isterseniz tadı bu şekilde. Diyet döneminde falan böyle canınız çok cips çektiğinde tercih edilebilecek bir ürün diye düşünüyorum. Yağda kızartılmıyormuş. İçerisinde gluten de yokmuş. Diğer cipslere göre daha alternatif sağlıklı bir şey arıyorsanız çok aman aman da bir numarası yok, onu da söyleyeyim. Bu cipse benim puanım 10 üzerinden 6,5'dan 7 olabilir. Bugün birlikte denediğimiz farklı cipsler bu şekildeydi. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Umuyorum sizler de eğlenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna tıklamayı ve bana destek olmak için aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.